Merhaba arkadaşlar, ben Merve ve kanalıma hoş geldiniz. Biz şimdi kalktık sabah, hemen hazırlandık ve yola çıktık. Bugün İzmir'e gidiyoruz. Alaçatı, Çeşme, birazcık oranın çarşılarını gezeceğiz. Ben birkaç kere gitmiştim merkeze, yani Kemeraltı'na falan. Ama Fırat daha o çarşı içlerine hiç daha girmemiş. Onun için dedik ki bugün daha çok bir çarşıları falan yapalım. Öğleden sonra akşama doğru da bir kısa İstinye Park'a uğrayacağız. Evet, kısa diyorum ama büyük ihtimalle da uzun olacak. Ondan sonra da akşam yine bir şeyler yiyip dolaşıp biraz eğlenip geri döneceğiz. Yani büyük ihtimal eve gelmemiz geceyi bulur. Bakalım artık. Bugün yine günlerden çok sıcak <laughs> diyecektim. Ama öyle. Bugün yine günlerden gerçekten çok sıcak. Onun için çok fazla sıcak çökmeden bir dışarıları gezelim. Öğleden sonra sıcak gelince dedik alışveriş merkezine geçelim. Evet arkadaşlar, arabayı şimdi otoparka park ettik ve Kemeraltı Çarşısı'na indik. Pazartesi olmasına rağmen acayip bir kalabalık var. Büyük ihtimal artık sezon başladığı için. Neyse, şimdi hemen bir Kübra'nın bir eczaneden bir siparişi vardı. Onu aldık, ilaç siparişi. Şimdi devam geziyoruz. Atıştırmalık, daha doğrusu kahvaltılık bir yer arıyoruz. Ama böyle ağır bir kahvaltı değil de daha çok böyle atıştırmalık hemen olsa daha iyi. Bak sen börekçi diyordun. Bakalım nerede yiyeceğiz. Yazık ya. Neyse, şimdi Kumrucu Hasan'a geldik. Tost yiyoruz. Atıştırmalık. Önden hemen bir çay söyledim tost olana kadar. Bazen çay o kadar güzel oluyor ki o çayı daha bu sene içemedim.
Oldu mu?
Yok. Yani güzel ama o benim aradığım lezzet de çayı bilmiyorum ya. Şeydeki çok güzeldi. Berlin'e gitmiştik ya. Of ne. Dayanamayıp bekleyemedim ve şu an tostumun yarısını yedim. Çok güzelmiş. Videoyu çekerken einfach like'ladım ha. O nasıl oluyor?
Right mı?
Çok pardon. <laughs> Çok fena şiştik. Acayip bir şekilde doyurdu tost. Şimdi kalktık, geri otoparka gidiyoruz. Kemeraltı'nı falan dolaştık, gezdik çarşılarını. Ondan sonra bir kısa hemen para bozdurduk. Şimdi de Allah suyun altından geçtim. İnanmıyorum. An haliyle İstinye Park'a girilmiş bulunmaktayız. Şu an park yeri arıyoruz. Suwen'deyiz şu an. Böyle bir eşortman altı bakıyorum. Tişörtünden takım. Bunu bir deneyeceğim.
Takıların güzelliği. Bak, bikininin üzerine deniz kenarında bu kolyeyi takacaksınız. Yakıyorsun. Kenardan bakalım bir de. <laughs> Neyse, şu an böyle Beymen'e girdik. Yurt dışı markaları falan vardı ve gerçekten bizim Avrupa'da da daha uygun o mesela yüksek markalar. Yani bir 50-100 euro oynuyordu değil mi?
50, 100, 150 var, evet.
Yani gerçekten bayağı bir fark var. Büyük markalar yurt dışında daha uygunmuş. Onu da burada anlamış olduk. Şimdi Çakra'ya girdik bu arada. Anneme bir şey bakacağım. Bugün biz Ensar'ı anneme bıraktık. Rahat rahat gezelim İzmir'de diye. Onun için ona bir küçük hediye bakacağım. Şimdi böyle ev kokusu olsun, sabun olsun, öyle şeyler.
Oh, manyak bir koku ha.
Tam bir Türk sabunu. Bu arada benim mutfaktaki vazomun şu an yeşili aynısı halen Paşabahçe'de duruyor. Bak, yani almak ve görmek isteyenler Paşabahçe'ye gelebilir. Burada duruyor. Benim bu arada çekmecedeki o kuru bakliyatları koyduğum kavanozlar da burada halen satılıyor. Şu an burada fiyatı yok maalesef ama Paşabahçe'lerde halen mevcut. Şimdi Çakra'dan, Paşabahçe'den çıktık. Birazcık bir serinlemek için hemen bir limonata içeceğiz. Nereye geldik? Lime Alaçatı'da oturuyoruz şu an. İlk katı hemen hemen gezdik. Biraz sonra ikinci kata çıkacağız. Alışverişe devam. Anneme şu an çaydanlık bakıyoruz bu arada. Bu emziklerin hep akıtacağını düşünüyordum ama akıtma hiç yapmıyormuş. Bir böyle modeli, bir de böyle modeller var. Bakalım hangisini beğenecek. Bizim evdeki çatal kaşıklık burada var, evet.
Ve bu.
Bir bu serisi, bir de bu. Aynen, bir de bu.
Tamam.
<laughs> Maşallah. Bu da çok güzel bak. Anneme bunu çekeyim. Bu da çok güzel.
Kadar var kesin.
Şu an Zara'ya girdik bu arada. Tıklım tıklım kalabalık. Acayip indirim var. Bir de yarın bayram olduğu için, yok pardon, yarından sonra bayram olduğu için acayip bir kalabalık var. Millet bayram alışverişine falan çıkmış büyük ihtimal. Neyse, ben şimdi iki tane böyle bir elbise aldım. Yani bir tane elbise, bir tane üst aldım. Onları bir deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Şimdi Oysho'ya girdik bu arada. Ben Oysho'yu çok seviyorum. Maalesef sırf Türkiye'de var. Almanya'da sadece online satış olarak satılıyor. Şu terlikleri size hemen göstermek istiyorum.
Bu terlikler bu arada annem de aldı. Evde kullanıyoruz. O kadar iyi ki ayağınızı hiç yara da yapmıyor. Plastik hem dışarıda hem içeride yıka yıka giy. Gerçekten aşırı kullanışlı. Biz çok memnun kaldık. Annemde siyahı ve kremi var. Burada da halen devam satılıyor. Çok çok tavsiye edebilirim. Kendime şu an bu arada <laughs> Oysho'dan eşofman takımı bakıyorum böyle evde falan giymek için. Şu rengini beğendim şimdi. Takım üstüne de bir şey arıyorum. Bakalım inşallah aynı renginden üst bulursam. Böyle uzun kollusu var. Ama şimdi yaz geldiği için uzun kollu pek uygun olmayacağını düşünüyorum. Bu arada bunların dokuları o kadar çok hoşuma gidiyor ki. Yani hepsinden alayım bence. Her renginden bir tane. Şurada ilk denediğim parçayı hemen size göstereyim. Böyle indirimde bir tane eşofman vardı. Koyu yeşili, su yeşili gibi. Bu çok hoşuma gitti ama small bir tık bol oldu. Sanki X small daha rahat olur gibi. Üstüne şöyle bir tane spor atleti denedim. Bu da gayet hoşuma gitti. Bakalım eğer bunu alacak olursam ikisini takım olarak kombin edebilirim. Şimdi bayağı dolaştık, yorulduk. Zaten bitmedi ama yarısından fazlasını gezdik galiba. Birkaç dükkana daha girmek istiyorum. Şimdi hemen bir Big Chefs'e oturduk. Böyle salata bowl'ları aldık. Bunlar neydi ismi? Doyurucu kaseler mi?
Yok. Dolu dolu. Dolu.
<laughs>
Aha.
Dolu dolu kaseler aldık. Ben etli aldım, Fırat da köfteli. Yani normal salata, etli salata, etli köfte gibi, salatalı köfte gibi. Çayımın şekerliğine ne diyorsunuz? Bence artık kız istemeler çay ile olabilir. Çiçeğim bile var ya. Şu an hepsini yiyesim geldi. Alışverişimizi tamamladık. Şimdi otoparka arabaya doğru gidiyoruz. Biraz birkaç bir şeyler aldık. Aslında güzel alışveriş yaptık. Eksiklerimi tamamladım. Şimdi bir hemen LCY'ye de girmek istiyoruz bu arada.
Ben tek
LCY2 şarkısı bile çok güzel.
bir dakika. Ben tek şey aldım.
3 tane pijama takımı aldı.
Pijama aldım. Bitti.
<laughs> Fırat bu arada 3 tane pijama takımı aldı yazlık. Bir tanesinin hatta pantolonu uzun galiba.
Evet, aynen. O tek tanesini.
Aynen. Ben de eşofman takımı. Sonra neler aldık?
Bir şey var.
Ensar'a oyuncak da aldım. Ensar, beni buradan izliyorsan annen seni çok seviyor. <laughs> Neyse şimdi biz arabaya doğru gidiyoruz. Bir arabayı bulalım. Ondan sonra eve gidince zaten sizlere tekrardan gösteririm aldıklarımı. Yalan yalan teslim oldum artık. Beni durdurur mu sandın?
Aa, burada halı takım varmış bak. Yalan yalan yalan. Herkese yeni bir günden merhaba. Herkese günaydın arkadaşlar. Dün en son sizi büyük ihtimal alışveriş merkezinde bıraktım. Tahmin ettiğim gibi çekim olmadı maalesef. Yani nasıl olmadı? Biz aslında İzmir'den Alaçatı'ya geçiş yapacaktık. İstinye Park'tan sonra bir kısa Optimum'a uğradık ve saat sonra zaten 9:10 olmuştu. Ve ben İzmir'e Alaçatı'nın yani yaklaşık en fazla yarım saat olacağını falan tahmin ediyorduk. Fırat da öyle, ben de öyle. Maalesef internete yazdığımızda tam 1,5 saat gösteriyordu. Ve Kuşadası'ndan yani daha uzaklaşıyorduk tekrar 1,5 saat. Yani biz buradan İzmir'e 1 saatte gittik. Sonra tekrar 1,5 saat Alaçatı sürüyordu. Böylelikle geri dönüşümüz 2,5 saat alacaktı. Şimdi dedik saat 9, oraya gidene kadar 10.30 olacak. Ye, iç, eğlen, et. Biz eve gelene kadar tekrar 2,5 saatte yolculuğu eklersek sabahı artık buluruz diye. Otelde de kalmadığımız için sadece günübirlik gittiğimiz için çok yorucu olacağını ve yarın çok zorlanacağımı düşündüm açıkçası. Onun için bu plandan vazgeçtik ve Alaçatı Çeşme yapmadık. Büyük ihtimal artık bir dahaki tatilimizde 2-3 günlüğüne direkt otel ayarlayıp Ensar'la beraber gitmeyi düşünüyoruz. Bakalım artık ama dün anlayacağınız gitmedik. Bir kısa Optimum'a işte gitmiştik. Ondan sonra İzmir merkez, deniz kenarı, oralarda filan yeme içme yaptık. Oraları ama artık pek çekmedim. Fazla karanlıktı. Kameradan fazla bir şeyler belli olmuyordu. Onun için orayı çekmedim. Bir de birazcık alel acele gelişti hepsi. Bir de bayram arifesi olduğu için acayip bir kalabalıklık vardı ortalıkta. Ondan sonra zaten telefonumun aküsü falan da bitti anlayacağınız. Biz eve geldik. Eve geldiğimizde saat 2.30-3'e geliyordu sabah, yani gece. Ondan sonra zaten Ensar'la annem uyumuştu. Sabah oldu, kalktık. Şimdi daha ben kendim uyanamadım bu arada. Ensar çok fazla erken kalktı. 7 gibi falan ayaktaydık. Yani 3-4 saatlik uykuyla duruyoruz. Acayip fenayım. Yine sabah bu arada sular kesilmiş. Onun için doğru düzgün yani yüzümüzü bile, yani yüzümü bile öyle diyeyim size, şişe suyuyla yıkadım. Daha kendime gelemedim, uyanamadım. Saçımı falan da yıkayamadım. Yani duş da yapamadım. Onun için bir duş alıp kendime gelmem lazım. Neyse ki annem şimdi arada tekrardan suların niye kesildiğini ve ne zaman geleceğini. Bakalım, şimdilik bir haber yok. Normalde bu videoyu ben Alaçatı'dan sonra gelince bu sabah eşyaları neler aldığımızı gösterip videoyu kapatacaktım. Ama şimdi o Alaçatı'yı falan çekmediğim için bir kısa annem için Porland'a gidiyoruz. Bir yemek takımı falan beğenmiş kendisi. Ona bir tekrar bakacağız. Beğenecek olursa onu alacağız. Neyse, şimdi haftada bu arada iki video yaptığım için haftada iki video yetiştirmek için artık videolarım öyle 30 dakika falan olmuyor. Bir tık daha kısa yapıyorum ama haftada iki tane video koyuyorum.
Umarım bundan <laughs> şikayetçi olmazsınız. Şimdi Porland'a geldik. Anneme yemek takımı bakıyoruz. Bir tane beğendi bile, size hemen göstereyim. Onlar şu an onu toparlayıp kasaya götürüyorlar. Masada kuruluş şeklinde var. Tabii bunlar hepsi tek tek satıldığı için biz kendimiz parçalarını seçtik. Size ama hemen bir tek modelini kısa göstereyim. Yemek takımı bu. Yeşilli gibi. Biz bu tabağın bir küçüğünü aldık. Kahvaltı için. Annem kendisi buradan farklı modelleri, farklı çeşitleri var. Kendisi modellerini seçti. Çok hoş ama çok güzel. Ben çok beğendim. Bunlardan set oluşturduk anlayacağınız küçük kahvaltı seti.
Evet, ki
Evet arkadaşlar, şimdilik eve gelmekte bulunmaktayız. Yine şöyle bir yatağın köşesine falan bir kameramı koymaya çalıştım. Daha annemin dediğim gibi evi tam oturmadığı için böyle odaların yani yatağın yanında falan şeyleri yok maalesef. Böyle küçük komodinleri falan. Onun için şu an yatağın bacağına <laughs> kameramı yerleştirdim. Umarım yamuk değildir. Ben buradan biraz yamuk görüyorum. Neyse, size hemen kısa aldıklarımızı göstermek istiyorum. Porland'dan geldik bu arada, Kuşadası AVM'sinden. Oradaki o yeşil takımı annem 8 kişilik kahvaltı seti olarak böyle gündelik kendileri kullanmak için aldı. İşte derle falan kullanmak için gündelik bir tane kahvaltı seti aldı. Şimdi size hemen dün aldıklarımız bir kısa özet olarak göstermek istiyorum. Elsiva'dan dün çorap aldık. Geçen aldığım Fırat çok beğenmişti. Bir de ben kendi bedenimi almıştım. O da ona böyle tam olmuş. Babet çorabı tarzı gibi olmuş. Onu çok beğenmiş. Onun için bunlardan birkaç tane daha aldım. İki beyaz çorap, bir siyah çorap aldık. Sonra Elsiva'dan bu Fırat'ınkileri bu arada bu seferlik göstermeye gerek yok. Eğer erkek kıyafetlerini yani böyle alışveriş yaptığımızda Fırat'ınkileri de görmek istiyorsanız yorumlara yazın. O zaman onlarınkini de gösteririm. Ama şimdilik onunkilerini göstermeye gerek yok. Suveyn'den bu arada o gördüğünüz takımı aldım. Denemiştim. Şöyle bir tane eşortman takımı gibi, yani evlerde falan giymelik. Sonra hemen çat kapı bazen mesela birisi çağırıyor, annemgile gidiyorum. Alışverişe gitmek zorunda kalıyorum. Bunları böyle evde giyince hani tekrardan üstümü değiştirmek zorunda kalmıyorum. Bir de çocuklu olunca biraz zor oluyor. Şimdi mesela bazen evde öyle bir dolaşıyorum ki bu o kılıkla dışarı çıkılmıyor. Onun için hani şimdi çocuklu olunca öyle bir ev kıyafeti diyelim. Hani öyle bir ev kıyafeti giymek istiyorum ki böyle birisi çat kapı gelip çıktığında ay üstüm ne halde hani olmasın diye. Onun için o tarz eşortman takımları arıyordum. Bir de üstüne gördüğünüz gibi böyle koyu lacivert siyah arası bir tişört. Bunların ikisini böyle takım yapmak istedim. Daha çok ben şimdi böyle yazlık aldım. Bir de aynılarının kısa şortlularını almak istiyorum bir iki tane.
Bakalım onları da inşallah bulurum. Sonra Oysho'dan, maalesef Oysho'da o takım büyük oldu. Bedenleri kalmamıştı. Oysho'daki eşofman takımlarına bayılıyorum bu arada. Oradan şimdi sadece bir tane böyle atlet gibi gömleklerin içine veya sadece böyle aldığım işte şalvar pantolonlarla falan giymek için böyle iki tane, bir beyazını bir de siyahını böyle atlet aldım. İki tane yani. Bunları bu arada ben bir beden büyük alıyorum. Misal normalde X small falan giyiyorum. Bunları ben small aldım. Hani çok dar olmasın diye. Bu arada Oysho'da size terlik göstermiştim. Annemde de misal bu rengi var. Krem. O kadar rahatlar ki bunların aynısını biz Almanya'da böyle normal ucuz bir yerden almıştık. Action'den, bilenler var mı bilmiyorum. Onlar mesela ayağıma feci şekilde yara yaptı. Sırf evde giymeme rağmen. Bunları bir de annem Oysho'dan almış. Bunlar o hiç yani yara yapmadı. Bunlarla da bütün gün evde dolaşıyorum. Yani bunlar gerçekten kalitesi ve yani lastiği, plastiği çok iyi. Gerçekten ben çok memnunum. Yani naylonu falan süper. Evet, bunlar Oysho'dandı. Sonra Penti'den Fırat yine aynı şekilde 3 tane pijama takımı aldı. Onları şimdi göstermeye gerek yok. Ben kendim Penti'den yine böyle evlerde giymek için bol böyle şalvar şeklinde ama biraz dar kesim. Böyle açık gri veya mavi gibi, mavi gri şöyle bir pantolon aldım. Yani böyle evlerde giymek için şalvar gibi. Sonra Chakra'dan Fırat duş sabunu aldı. Doğal sabun. Koku olarak Turkish Bath. Yani tam bir hamam Türk kokusu var. Acayip ağır böyle şey kokuyor. Türk sabunu kokuyor. Doğal yani. O da onu çok seviyor. Fırat daha çok böyle bu sabunları tercih ediyor banyolarda. Şöyle küp sabunlar oluyor ya. Ben mesela daha çok böyle sıvı sabunlarla yıkanıyorum ama Fırat bunu daha çok tercih ediyor. Daha temiz olduğunu söylüyor. Bu bana çok uğraştırıyor gibi geliyor. Neyse. Sonra bu Heis diye bir mağaza var Optimum'da. Bunu daha yeni keşfettim bu arada. Her yerde yokmuş. O kadar çok ev giyimi vardı ki oradan çok almak istedim. Ama kapattıkları için son dakika kasa kapanmadan sadece bir tişört alabildim. Aslında bunun altını da alacaktım ama o an bulamadım. Böyle siyah bir tişört aldım. Böyle cebi var ve kalitesi çok iyi duruyor. Bunun da bedeni bu arada ben kendime bunu X small aldım. Çünkü bol kalıp, bol kesim yani. Mango'dan bir tane yine böyle pantolonlarla, şalvarlarla giymek için böyle krem rengi bir tane tişört atleti aldım. Bunun da bu arada bu da small, bunu da small almışım.
Bu bu arada acayip hoşuma gitti. Bunun ürün kodunu da buraya bırakıyorum. Kalitesi falan çok çok iyi. Son olarak Toys'tan, Toys muydu? Aynen, Toys oyun yerinden Ensar'a da oyuncak aldım. Bu aralar böyle hayvanlara falan takmış durumda. Zaten bu aydaki atakları böyle hayvan tanıma, onları falan öğrenme atakları oluyor. İşte artık daha çok geliştiği için. Ve bu aralar hep böyle anneannesi işte ağrı, vız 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 o şarkıyı veya neydi? Ali Baba'nın çiftliğini falan hep söylüyor. Bunu da görünce burada işte masallar kitabı söylüyor, şarkı kitabı. Bunu almak istedim. Bu bu arada indirimdeydi bir de Fisher Price'ın. 540 TL'den 378'e aldım. Burada da fiyatı var. Şimdiden bile çok sevdi gerçekten. Biraz sonra bunu açacağım, oynasın. Onlar şu an Ensar'la Fırat'la Ensar aşağıda havuzda. Bugün yine feci bir sıcaklık var. Onlar hemen havuza atladı. Ben de şimdi buraları toparlayacağım. Bir anneme yardım edeceğim. Annem de şu an aşağıda ütü yapıyor. Bu videoyu ben burada kapatayım diyorum. Umarım beni beğenerek izliyorsunuzdur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.